Ben de seni seviyorum canım. Tabii, hiç ayrılmayacağız. Ömrümüzün sonuna kadar hep beraber yaşayacağız.
Başkanım ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti.
Nasıl ilan etti ya? Bizim hiç şansımız kalmadı mı?
Kalmadı.
Kalan iki maçı alsak da mı yok?
Yok maalesef.
Bu sesler ne?
Konvoy yapıyorlar başkanım.
Gidin gidin başka yerde konvoy yapın. Ulan yedi yıl oldu bir biz konvoy yapamadık. İmzalar ne durumda?
Vallahi yedi bin beş yüz sekiz bin civarı toplanmış. Çok az kaldı başkanım.
Seçime doğru gidiyoruz desene.
Öyle vallahi.
Ulan koskoca kulüpte beni seven biri yok mu?
Var başkanım. Gel Mustafa.
İşte bu be! İşte bu!
Tribünde sizi herkes istifaya davet ederken tek destekleyen buydu başkanım. Başkanımız Ali Koç.
Ali Koç kim ya?
Bu da tanımıyormuş. Git hadi git.
Yürü restoranta gidip bir yemek yiyelim.
Restoranda kimse yok ki başkanım.
Nasıl yok? Neredeler?
Aşçı ve garsonlar imza vermeye gittiler.
E bir çay söyle bari.
Bakayım, çaycı da gitmediyse söylerim.
Gel.
Çayınızı getirdim başkanım.
Sen gitmedin mi imzaya?
Gitmedim başkanım.
Vay be, tek vefalı sen çıktın şu kulüpte.
Ne konuda başkanım?
Başkanlık konusunda bana güveniyorsun değil mi?
Benim mesele biraz farklı başkanım.
Nasıl farklı?
Aramızda kalsın, ben Galatasaraylıyım, sizden de çok memnunum.
E buna da şükür. Biri memnun en azından.